Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü video görselde Husqvarna 460 1X4 motor uzun süre çalışmamış. Şimdi de sahibi Harun abi çalıştıramamış. Benzin pompamıza bakıyoruz, pompalama iyi. Pompada sıkışma veya takılı kalma anormal bir şey yok. Motor neden çalışmadığını şeye bakacağız. Bujiyi söküp bakacağım. Şimdi bakalım, uzun süre çalışmamış bir motor. Kendisi de hiç sökmemiştir tahminim. Şu anda gördüğünüz gibi bujide hiç ıslaklık yok. Yani bu da demek oluyor ki yakıt motoru hiç gelmemiş. Bir daha takalım geri, benzini pompaladık. Jikle çekip çalıştırmaya çalışalım. Bakalım tekrar bujiye. Islanmadıysa karbüratör sökmemiz gerekir. Ama sökmeden çalıştırmayı deneyeceğim. En son bıraktığında çalışıyor muydu? En son bıraktığında çalışıyor muydu? Çalışıyordu. Uzun süre yapmamış, böyle ön son çalışıyorsa uzun süre yatmamış motoru sökmeden önce basit bir yöntem deneyeceğiz. Balata sprey ya da benzinle karbüratörden yakıt verirsiniz. Ondan sonra gaza basarsınız ayağınızda. Çalıştığı zaman jikleyi çekip sal, çek sal yapacaksınız. Çek sal yaparsınız jikleyi. Buradan benzini doldurduk böyle. Ondan sonra yani jikleyi çekmeyeceksiniz. Stop açık olacak. Gaza bas, çalıştığı zaman çek sal yapacaksın. Karbüratör iğne yapışık takılı kalmıştı. Şimdi deneyelim. Tekrar deneyelim. Kendi gaza basar da gaza jikleyi çekip salıp kendi gaza basıyor.
Evet, böylece motoru hiç sökmeden, yani en son çalışıyor dedi. Böylece bir şey yokmuş. İğnesi yapışık kalıyor. Benzini uzun süre bekledim, iğne yapışık kalıyor. Bu yüzden çalıştıramıyorsun. Cikleyi çekiyorsun ama iğne açmadığı için yakıt gelmiyor. Bujiyi ıslatmadığını gördük biz de. Buradan yakıt verdik. Çalıştığı zaman cikle çeksel yaptık. İğne orada hareket etti. Şimdi açıldı. Tekrar çalıştıralım. Böylece uzun süre çalışmamış motoru tamir ettik. En son ne zaman bıraktın bunu? Kaç ay yattı?
Ay yok, bir gün, bir gün. Bir gün önce. Bir gün, gün, gün.
Bir gün mü? Bir gün önce çalışıyor muydu?
Hı.
Bir günde bu bozulmaz bir günde.
Akşam bıraktım, sabah çalışmadı bak.
Benzin eskidir. Benzin eskidir. Az önce zor çalıştı çünkü parmağımı çalışırken karbüratör boğazına getirdim emme manifolduna. O zaman benzine boğulmuştu. Şimdi motor kesmesinde sıkıntı var mı? Kesmesinde. Kesmesinde sıkıntı var mı?
Var var. Bileteceğiz, bileteceğiz.
Odunu kesiyor mu?
Kesiyor.
Kesiyor. Bir şey yok.
Yok.
Ha.
Ama söyledim dışarı gideceğim.
Benzin değiştireceğim. Benzin.
Bileme yapacağım.
Bilemem yapacağım. Tamam. Neyse bundan bilemeyi de yapalım. Böyle çalışmayan motor uzun süre çalışmayan ya da uzun süre yatan motoru bu şekilde çalıştırabilirsiniz. Bu şekilde.
O şimdi nerede?
Evet, bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.